SEW-EURODRIVE Movitools MotionStudio eğitim video serisine hoş geldiniz. Bu video Movitools MotionStudio programını kullanarak manuel çalışma kademesinde nasıl çalışabileceğinizi ve kazanç parametrelerini ayarlamak için gerekli olan optimizasyon ayarlarını nasıl yapabileceğinizi gösterecektir. Şimdi manuel çalışma kademesinde motoru nasıl çalıştırırız, buna göz atalım. Motoru manuel modda çalıştırmak için sürücüye sağ tıklayarak Startup Online seçeneği altında Manuel Mod Online tıklıyoruz. Manuel çalışma kademesi penceresi otomatik olarak açılacaktır. Bu pencerede bazı butonlar bulunmaktadır. Bu butonların işlevlerinden bahsedecek olursak, Activate Manual Modu butonu ile manuel çalışma kademesini etkinleştirilir. Start butonu ile motor hareketi başlatılır. CW butonu ile motoru saat yönünde, CCW butonu ile saat yönünün tersi yönünde bir hareket yönü seçilir. Controller Inhibit ile Digital Input 00 inputuna gelen sinyali kesebilir ve tekrar verebilirsiniz. 2 adet stop butonu vardır. Soldaki stop butonu parametre 136'daki rampa ile durdurur. Sağdaki stop butonu ise motorun dönme yönüne göre parametre 131 veya parametre 133'teki rampa ile durdurur. Rapid Speed ve Creep Speed butonlarına sabit hızlar yazılır. Genel olarak Creep Speed kutucuğuna düşük hız, Rapid Speed kutucuğuna ise yüksek hız girilir. Daha sonra bunlardan biri seçilerek motora start verilir. Veya motor hızı değişken olarak verilebilir. Bunun için Variable butonu aktif olmalıdır. Bu buton aktif olduğunda Start butonu üzerindeki çubuk kaydırılarak hız anlık olarak değiştirilebilir veya buton üzerindeki kutucuğa anlık değerler girilerek motora start verilebilir. Bir de referans travel butonu vardır. Bu buton aracılığıyla motora referans aldırılır. Referans tipini parametre 903'ten alır. Burada farklı referans tipleri vardır. Bunlara daha sonra göz atacağız. Şimdi manuel modu aktif edelim. Aktif ettikten sonra sağ tarafta aktüel değerleri penceresi açılır. Bu pencerede sürücünün durumunu, aktüel pozisyonunu, dijital input ve outputların değerleri, aktüel hız ve çıkış akımını yüzde cinsinden gözlemleyebiliriz. Ayrıca sürücü bir hata aldığında resetlemek için bir reset butonu da bu pencere ile birlikte gelir. Hızlarımızı girelim. Rapid Speed bölümüne 1500 RPM, Creep Speed bölümüne 300 RPM girelim. Creep Speed butonunu aktif ederek yönümüzü saat yönü seçip Start butonuna basalım. Motor dönmeye başlar. Sağdaki göstergede motor hızının 300 RPM olduğunu görebiliriz. Şimdi motor çalışırken Rapid Speed butonunu aktif edelim. Göstergede hızı 1500 RPM olarak görürüz. Şimdi de motora referans aldıralım. Bunun için 5 numaralı referans tipini seçelim.
Bu referans tipinde motor bulunduğu pozisyonda herhangi bir hareket yapmadan referans yapacaktır. Referans Travel butonuna bastığımızda aktüel pozisyonun 0 olduğunu gözlemleriz. Manuel mod yardımıyla optimizasyonu sağlayabilirsiniz. Yani kazanç değerlerini ayarlayabilirsiniz. Bunun için invertöre bağlandıktan sonra sürücüye sağ tıklayıp Startup menüsü altında Startup Online seçeneğine tıklamanız gerekir. Açılan pencerede karşımıza iki farklı seçenek gelmektedir. Bunlar Perform Startup ve Controller Optimization seçenekleridir. Optimizasyon ayarlarını gerçekleştirmek için Controller Optimization seçeneği seçilmelidir. Controller Optimization seçildikten sonra açılan penceredeki terimleri devreye alma eğitim videosunda değinmiştik. Optimizasyon ayarlarının doğru yapılması için motor mili üzerindeki yük ataletinin girilmesi gerekir. Bu değer biliniyorsa Load Inertia kutucuğuna yazılır. Eğer bilinmiyorsa Determine butonu ile hesaplatılabilir. Determine butonuna basalım. Bir mesaj penceresi gelecektir. Bu mesaj penceresinde yük atalet momentinin hesaplanması için bir hareketin olması gerektiği ve hareketi giriş terminalleriyle, küçük bir iPOS programı ile, sabit hızları kullanarak veya manuel mod ile hesaplatabileceğiniz gibi öneriler vardır. Manuel modu açalım. Tamam butonuna bastıktan sonra manuel mod ile bir ileri, bir geri hareket seçimi yapalım. Bunları hareket halindeyken CW ve CCW butonlarıyla yapabiliriz. Gördüğünüz gibi Load Inertia kutucuğundaki değer değişmeye başladı. Yaklaşık 10 saniye sonra atalet hesaplanır ve değer sabit kalır. Bu pencerede Stiffness ve Drive seçenekleri de bizim için önemlidir. Stiffness'ı arttırmak veya azaltmak kazanç parametrelerini değiştirir. Stiffness değeri onda birlik değerlerle arttırılıp azaltılmalıdır. Drive seçeneğinde bir redüktör kullanılıyorsa bu redüktörün dişli boşluğunun azaltılmış olup olmadığını seçiyoruz. Redüktör kullanılmadığı için Without seçeneği aktif edilmelidir. Next diyerek ilerledikten sonra açılan pencerede kazanç parametreleri mevcuttur. Sağdaki değerler sürücü içerisindeki değerler, soldaki değerler ise yük ataletini hesaplattıktan sonra bize önerilen değerlerdir. Eğer kazanç parametrelerini daha sonra manuel olarak değiştirmek isterseniz kazanç değerlerinin yanında yazan parametre numaralarını kullanarak parametre ağacından bu parametrelere ulaşabilirsiniz. Apply Proposal butonuna basarak önerilen değerleri sürücüye aktaralım. Next butonuna bastıktan sonra da Download butonuna bastığımızda değişiklikler sürücüye yüklenir.
Manuel çalışma kademesi ve optimizasyon eğitim videosunun sonuna geldik. İlginiz için teşekkür ederim. Lütfen Movitools eğitim serisindeki diğer videolara da göz atın.